Değerli basın mensupları, bugün Cumhuriyet Halk Partili hekim milletvekilleri olarak iki Mayıs'ta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Aile ve Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan bu yazıya ilişkin görüşlerimizi açıklamak istedik. Siz de biliyorsunuz bu yazı konusunda toplumsal cinsiyet ve bazı kavramların kullanılmaktan kaçınılmasına ilişkin bir yazı. Aile Bakanlığı diyor ki cinsiyet ifadesinin yerine son yıllarda toplumsal cinsiyet ve toplumsal cinsiyet kimliği kavramları kullanılmaya başlanmıştır. Bunlar tırnak içinde söylüyorum, hayata menfi etkisi olabilecek kavramlardır. O yüzden bu kavramları bütün bakanlık birimleri tarafından kullanmaktan kaçının. Değerli basın mensupları, toplumsal cinsiyet kavramının kullanılmasından niye kaçınılamaz? Birkaç örnekle anlatayım size. Bakın, bilimsel literatürden bir belge size. Dünyada toplumsal cinsiyet kavramıyla ilgili ilk makale bin sekiz yüz kırk dört yılında yayınlanmış. Ve şu ana kadar bilimsel makalelerin sayısı, bilmiyorum tahmin edebilir misiniz? bir milyon dört yüz yetmiş yedi bin iki yüz doksan sekiz. Yani dünyada hakkında bir buçuk milyon makale yayınlanmış bir kavramın Aile Bakanlığı tarafından kullanılmaktan kaçınılması kadar saçma bir kavram olabilir mi? Peki bu kavram acaba Türkiye'deki bilim insanları tarafından ne kadar kullanılmış? Bakın, toplumsal cinsiyet ve Türkiye diye bilimsel ortamlarda arattırdığınızda karşımıza ilk makale bin dokuz yüz elli yılında çıkıyor. Son makale de bugünlerde yayınlanmış ve toplam yayınlanan makale sayısı yirmi yedi bin yedi yüz on üç. Türkiye'den bilim insanlarının ya da yurt dışından bilim insanlarının Türkiye ile ilgili kullandıkları toplumsal cinsiyet kavramı ile ilgili otuz bine yakın makale varken bunun kullanılmaktan kaçınılması diye bir şey söz konusu olabilir mi? Yalnızca geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşe bakın, Türkiye'den toplumsal cinsiyetle ilgili yayınlanan makale sayısı iki bin altı yüz yirmi yedi. Toplumsal cinsiyet niye önemli? Çünkü birazdan söyleyeceğim. Toplumsal cinsiyet, cinsiyet kimliklerinin ötesinde bir kavramı ifade ediyor. Özellikle kadının erkek egemen toplumda geri bırakılmışlığının önüne geçebilecek bir kavram olarak karşımıza çıkıyor. Ve Türkiye'deki hemen bütün üniversitelerde, burada Hacettepe Üniversitesi örneğini görüyorsunuz. Toplumsal cinsiyetle ilgili bilimsel dersler, kuramsal dersler ve bunlarla ilgili özellikle öğrencilerin düşün dünyasını geliştirecek bir takım kavramlar var.
Şimdi aile kavramını çocuk sahibi olmaya indirgeyen Sağlık Bakanı'nın sözlerinde olduğu gibi toplumsal cinsiyet kavramının reddedilmesi de kabul edilemez. A K P öyle anlaşılıyor ki kadına çocuk doğurmak ve evde oturmak görevleri dışında bir görevi vermeyecek bir yaklaşımı her geçen gün karşımıza getiriyor. Açık söyleyelim, bunu Türkiye'de kadınlar kabul etmez. Bunu Türkiye'de toplumsal cinsiyetten yana olan hiçbir erkek kabul etmez. Bu arada toksik erkeklikle ilgili de bir vurgu yapmak gerekir. Böyle toplumsal cinsiyet kavramını kullanmaktan uzaklaşın diyerek toksik erkekliğe ve en başta kadına karşı şiddete, kadın cinayetlerine aralan kapının daha da fazla aralandığını söylemek gerekir. Şimdi kadına karşı şiddet ile doğru düzgün bir politika benimsemeyen ve maalesef İstanbul Sözleşmesi gibi bu alandaki koruyucu sözleşmelerden çıkan Cumhurbaşkanlığı hükümeti şimdi de cinsiyet kavramını kullanın, toplumsal cinsiyet kavramını kullanmayın diyerek bu alanda yeni bir sorun yaratıyor. Kadınların daha da büyük güçlüklerle karşı karşıya kalmasına maalesef yol açıyor. Oysa biliyorsunuz kadınların ülkemizde en başta eğitim, iş gücüne katılım ve istihdama katılımın düşüklüğü olmak üzere çok ciddi sorunları var. Şimdi niye toplumsal cinsiyet kavramının kullanılmasından kaçınılıyor? Gerçekten anlamak mümkün değil. Toplumsal cinsiyet kişinin biyolojik cinsiyetinden, kadın ya da erkek doğmasından bağımsız olarak toplum tarafından kadına ve erkeğe yüklenen roller, davranış kalıpları, sorumluluklar ve beklentiler bütünü olarak adlandırılmaktadır. Toplumsal cinsiyet doğuştan gelmez, zamanla öğrenilir ve içinde bulunan toplum tarafından inşa edilir. Bu nedenle de örneğin kadının İsveç'teki rolüyle Türkiye'deki rolü, Suudi Arabistan'daki rolü, Çin'deki rolü farklılık gösterir. Çünkü içinde bulunan toplum tarafından inşa edilir. Toplumsal cinsiyet kavramının kullanılmasının en önemli nedeni kadınların bu erkek egemen toplumda kendilerine daha fazla yer bulabilmesini sağlamaktır. A K P'nin bu kavramı yok etmesi kadını erkekle eşit görmediği anlamına ve kadının toplumsal hayatta erkekle eşit bir değere sahip olmasının önüne bir engel koymakla eş anlamlıdır. Son zamanlarda adaletin yok sayıldığında karşımıza çıkması gibi kadının erkek karşısındaki eşitliğinin de zaten düşük olan ülkemizde daha da düşük bir düzeye götürülmesine yol açabilecek bir kavramdır. Değerli basın mensupları, bakın Birleşmiş Milletler günümüzde toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamanın ve kadınları güçlendirmenin zamanımızın tamamlanmamış işi ve dünyada en büyük insan hakları mücadelesi olduğuna vurgu yapıyor.
Biliyorsunuz kadın ve erkek arasındaki toplumsal cinsiyet eşitliğini ölçen önemli göstergeler var. Şimdi Türkiye'nin en son iki bin yirmi dört sıralamasına bakın. yüz kırk altı ülke içerisinde maalesef yüz yirmi yedinci sırada. Yine burada görebileceğiniz gibi ekonomide ve siyasi katılımda ise neredeyse kadının adı hiç yok. A K P iktidara geldikten sonraki bu göstergenin değişimine bakalım. Bakın iki bin altı yılında Türkiye'de toplumsal cinsiyet eşitliği yüz beşinci sıradayken yıllar içerisinde bu yüz otuzlara kadar gerilemiş. Şimdi de yüz yirmi yedinci sıradadır. Buradan sesleniyoruz. Bırakın böyle toplumsal cinsiyet eşitliği kavramının ya da toplumsal cinsiyetle ilgili kavramların kullanılmasından kaçınılmasını. Bunun yaşamda yeri yok. Bilimsel olarak asla böyle bir şeyin yapılması söz konusu değil. Eğer gerçekten kadınlarla ilgili toplumun özellikle içinde yaşadığımız koşullarda daha iyi bir yer elde etmesini istiyorsanız burada az önce gösterdiğimiz toplumsal cinsiyet eşitsizliğindeki problemleri çözecek adımlar atın. Dolayısıyla Aile Bakanlığı'nın bu yaklaşımını doğru bulmuyor ve bir an önce bırakın bu kavramın kullanılmasından vazgeçilmesini, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için çaba göstermeye davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde yayınladığı Toplumsal Cinsiyet ve Bazı Kavramların Kullanımı hakkındaki resmi yazı, içeriği itibariyle uluslararası hukuk ve insan haklarına dayalı kazanımlardan geriye gidişi teşkil etmektedir. Toplumsal cinsiyet eşitliğe dayalı kamu politikalarının tasarlanmasında bir referans noktasıdır ve toplumdaki eşitsizlikleri, ayrımcılıkları ortaya çıkarma görevi vardır. Toplumsal cinsiyet eşitliği, bireylerin cinsiyetlerine bağlı olarak ayrımcılığa uğramadan yaşamaları ve eşit haklardan faydalanmaları anlamına gelir. Bu haklar birçok uluslararası sözleşmede garanti altına alınmıştır. CEDAW gibi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi gibi, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün sözleşmeleri gibi, İstanbul Sözleşmesi gibi. Siz bir resmi yazıyla bu uluslararası güvenceli sözleşmeleri bir seferde silip atamazsınız. Dahası iki bin yirmi beş yılının Aile Yılı ilan edilmesi sonucu hayata geçirilen eylem planındaki bazı yaklaşımlar tıpkı bu resmi yazıda olduğu gibi hukuki, sosyal, psişik ve ekonomik sorunlara yol açma potansiyeline sahiptir.
Ailenin korunması ve güçlendirilmesi, güçlü nüfus yapısına sahip olunması, aileyi ve nesilleri tehdit eden zararlı akımlar ile mücadele edilmesi başlıkları kulağa hoş gelmekle birlikte eylem planındaki içerikleri itibariyle tatmin edici değildir. Gönderilen resmi yazıda evlilik ve aile kurumunu, kadınları, çocukları ve bir bütün olarak toplumu tehdit eden önemli bir sorunun cinsiyetin sorgulanması olduğu ifade edilmiştir. Kadına yönelik artan şiddet vakaları, çocuk tacizleri, yoksulluk, madde bağımlılığı, akran zorbalığı, yaşlı ve engellilere karşı şiddet, tahrip edilen eğitim tehdit olmuyor aileye, cinsiyet sorgulanması oluyor onların bakış açısına göre. Bakanlık son zamanlarda cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim ile ilgili bilimsellikten uzak açıklamalarına bir yenisini daha eklemiştir. Bu sadece toplumdaki homofobiyi tırmandırmak ve yeni bir toplumsal tehdit yaratmaktan öteye gitmeyecektir. Burada bir eylem planı hazırlandı. Aile yılı nedeniyle ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz yılları arasını kapsayan bir eylem planı. Tüm başlıklarda hedefler, kimlerle yapılacağı ve performans göstergeleri belirlenmiş bir eylem planı. Eğer maddeleri tek tek incelerseniz, eylem planının içeriğinin ne kadar tatmin edici olmaktan uzak olduğunu anlayabilirsiniz. Tıpkı bu resmi yazıdaki bakış açısı eylem planında da geçerlidir. yüz elli bin lira ile evliliği teşvik eden, doğurganlık hızını çocuk başına verilen parayla artırmaya çalışan, personel ataması yapmadan il başına yetmiş personelle haneleri gezen ve aile eğitimi planlayan bir zihniyetten bahsediyoruz. Beş başlıkta eylem planı hazırlanmış. Başlıkların içeriği son derece güzel. Küresel riskler ve demografik dönüşüm, sosyal refah, aile odaklı sosyal hizmetler, dijitalleşme ve çevre ve afetler başlıklarında tek tek stratejik hedefler belirlenmiş. Bunların performans göstergeleri ve sürelerine atıfta bulunmuş. Sadece birkaç örnek vermek istiyorum. Bakanlığın aileye ve ailenin güçlendirilmesine bakış açısını anlatmak için. Ailenin korunması ve güçlendirilmesi başlığında ülkeler, uluslararası kuruluşlar ve aile odaklı sivil toplum kuruluşlarıyla işbirlikleri artırılacaktır deniyor ve performans göstergesi olarak da üst düzey S T K'larla ve uluslararası protokollerdeki artış sayısını vermişler performans göstergesi. Oysa gönderdikleri yazıda bu uluslararası protokolleri, e, tümden görmezden gelen bir şeyi var. İki eylem planındaki göstergeyle gö- yaptıkları eylemler arasındaki uyumsuzlukları göstermeye çalışıyorum.
Ailenin refahının artırılmasına örnek bir hedef vermek istiyorum. Televizyon ve radyo yayınlarında aile bireylerinin istihdamını desteklemek ve teşvik etmeye yönelik konulara yer verilecektir. Bu bir hedef onlar için. Performans göstergesi nedir? Bölüm sayısı, yayınlanan bölüm sayısı. Yani ne kadar istihdamın arttığı değil, performansta istihdama yönelik neye bakmamız gerekiyor bizim? Bu yapılan yayınlarla nasıl istihdam artırılmış? Burada performans göstergesi ne kadar çok bölüm yayınlarsanız o kadar başarılısınız demek olacak. Bir başkası, özellikle çalıştığım konu olduğu için bunu da vermek istiyorum. Özel gereksinimli bireylerin, yani ailede özel gereksinimli biri varsa, özel gereksinimli bireylerin ailelerine yönelik farklı yetersizlik türlerini de kapsayan, altını çizerek söylüyorum, bilgi ve beceri odaklı aile eğitim seti hazırlanacaktır deniyor. Performans göstergesi nedir? Hazırlanan materyal sayısı. Yani bunda siz neyi ölçmek istiyorsunuz gerçekten anlayabilmiş değilim. Son bir örnek daha vereceğim. Koruyucu aile hizmetinin yaygınlaştırılmasına yönelik farkındalık çalışmaları gerçekleştirilecektir deniyor. Gayet güzel. Performans göstergesi nedir? Artan koruyucu aile sayısı değil, çalışma sayısı. Sonuç olarak beklentimiz aile yılı ilan edilen bir yılda uluslararası kabul gören toplumsal cinsiyet kavramını ortadan kaldırmak değil, merkezine alarak ailenin refahını ve sosyal statüsünü gerçek anlamda yükseltecek hedefler koymak ve doğru göstergelerle takip etmektir. Kamuoyunu saygıyla selamlıyorum.
Ben de bir iki şey söyleyeyim. Değerli basın mensupları, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Sayın hocalarım çok bilimsel, net bir şekilde anlattılar. Bakın, Google'a da girerseniz çok net. Toplumsal cinsiyetin kısaca tanımlaması. Kadınların ve erkeklerin toplumsal yaşamın her alanına eşit katılması. Kayıhan Hocam söyledi, bin sekiz yüz ellilerde ilk yayın yapılmış. Biz gelmişiz iki bin yirmi beş yılına, kurumlara gönderiyoruz, diyoruz ki bu kavramdan korkun. Neden? Çünkü bunların hayata bakışında kadınlar sadece cinsel objedir. Başka bir şekilde bakmıyorlar. Bakın çok rakamlara bakalım. Geçen yıl emekli yılı ilan ettiniz, emekliler sürünüyor. Bu yıl aile yılı ilan ettiniz, sizin maşallah dediğiniz altı ay yaşıyor. Lütfen aile yılı falan ilan etmeyin. Bakın doğurganlık bu ülkede bir nokta dörde düşmüş. Az önce Aylin vekilim de söyledi. Aldıkları önlemlerle bu doğurganlık oranını artıracaklarını düşünüyorlar. Her doğurduğuna ben para veririm noktasına getirerek ya da aileyi sadece çocuğu olan insanlar olarak yorumlayarak bu işi çözeceklerini düşünüyorlar.
on beş kırk dokuz yaş O E C D ülkeleri arasındaki kadına şiddette birinci sırayız. Az önce Kayıhan Hocam yine söyledi, yüz otuzlara kadar düşmüşüz ama kendilerine göre, bakış açılarına göre övünecek bir birinci sıraları var. Ama biz bundan utanç duyuyoruz. Ve bu başvurularda arkadaşlar bunlar kendi rızasıyla başvuranlar. Bu toplumsal baskıyı düşündüğünüzde bu kadar yazı gönderen bir mentalite bu ülkeyi yönetirken başvurmayanları düşündüğünüzde O E C D bile bizim ülkedeki kadına şiddeti hesaplayamayacak. Bakın iki bin ikiden bu yana geldiğinizden bu yana bu toplumun aile yapısını bozdunuz. Kadına şiddeti artırdınız. Çocuğa tecavüz arttı. Bugün kadın cinayetleri, ensest ilişkiler arttı gitti. En çok reyting, yap-, reyting yapan programlar sabah televizyonlarında neredeyse ensest ilişkileri anlatacak kadar noktaya getirilen nok-, e, bilgiler sunuyor ve siz bir yazı yayın-, yayınlayıp toplumsal cinsiyet kavramından korkuyorsunuz. Bu toplumdan bu kadar korkmayın. Kadınlar olmadan devrim olmaz, kadınlar olmadan ilerleme olmaz. Biz o açıdan Anadolu'nun tezenesinin söylediğini söylüyoruz. Kadınlar insan, bizler insanoğluyuz. Ama sadece doğurganlık olarak artık kadını görmekten vazgeçin. Bu toplumun gerçeğidir ve başımızın üzerinde her zaman yerleri vardır. O açıdan bu açıklamayı çok talihsiz buluyoruz. Ben de kamuoyuna saygıyla duyuruyorum.
Teşekkür ederiz. Sorusu olan varsa. Peki, teşekkür ediyoruz hepinize.